Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz arkadaşlar. Bugün 2-3 gün önce hatırlarsanız buraya gelmiştik. Ve buralardan insan adamları öldürmeye çalışıyorduk. Fakat hep ölüyorduk. Bu sefer ölmeyeceğiz. Yani zaferi alacağız bugün. Yani bugün imkansız bunların yenmeleri. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir de şuralardan sıkıyorlar. Bak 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 şurada. Şurada birisi var. Öl. Ya kardeşim bizim adamlar şeyi götürüyor. Hop tamam. Tamam arkadaşlar, taramaları öldürdüğümüz üzere oyun bitti demek. Çünkü taramalılar en önemlisi. Haydi. Hayır Allah haktır Allah. Koşun beyler, haydi haydi. Haydi let's go. Kardeşim orada durmaya gerek yok. Araba patlasa zaten öleceksin. Gel. Deli ya. Gelin bir şey olmaz ya. Çıkalım şuradan. Burası eski galiba buranın. Eski fotoğrafı. Ha bak bunlar işte sniperlar. Ha, şöyle tarıyorlardı bizi. Arabaları bir patlatalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi gelirler falan. Hiç istemem. Selamun aleyküm. Aleyküm selam diyorlar zaten. Öldürün şunları. İki tane tank var. Şu galiba bizim tank. Çünkü en son orada kalmıştı. Aha şu tankı patlattı bizimki. Aferin ya. Bir gün artık işe yaradın. Bir gün de olsa işe yaradı şu tank bizim. Görüyorsunuz şurada bir tane tankımız var, o bizden. Ne yapacağız? Aşağı atlayacağız değil mi? Atlayalım o zaman. Haydi bismillah. Hadi yine beyler, hiç acımayacak ya. Hiç acımadı da. Bu ne ya? Tank böyle miymiş? Şimdi daha çok patlar vallahi, hiç uğraşamam. İnin altı işte mis gibi. Beyler hadi otobüs kalkacak, hadi belediye otobüsü de binemiyor. Atladınız Allah'a şükür. Ana şu şey değil mi ya? Geçen bölümde tankları patlattık. Bir iki bölüm önce. Aynen o silah tutan o adam yine gelmiş. Aa geldi helikopterimiz, güzel. İndir kardeşim, indir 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 indir. Helikopteri indir. Dur ben altına geçeyim. Şaka şaka. Bu sefer ben koruyacağım. Böyle tutuyorsunuz silahı. Hadi geçseniz içeri. Ana. Ama ben binmedim. Binmeden gittik. Neyse. Bakalım ne olacak.
Şimdi kalktı diyor helikopterimiz. Gidiyor. Aa, 2-3 tane var. Aynen 3 tane, 4 tane, 5 tane. 5 tane helikopterimiz gelmiş, inmiş, çıkmış. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şu kaleyi bir kere fethedemedik ya. Küçücük ya. Küçücük kaleye kaç tane asker yolluyoruz. Çok fazla asker var demek ki. Bir de uzmanlar galiba. Yani bir sürü uçak, tank, her şeyi yollamışız. Bak biz şu turunculdayız galiba. Aynen o. Hadi gidelim beyler ya, ne güzel. Ha, başka bir yere geldik. Helikopter bu tarafa gitti bu sefer de. Şunlar vuruştuk için arkadaşlar şu kargo gibi uçak, kargo helikopter değil mi şunlar? Kargo helikopterleri ve uçağına benzeyenler de şeyler. Anladınız siz. İnsanlar var içinde. Şunlar da bizim adamlar sadece artık bombalayacak. Maşallah kaç tane asker yollamışız. Galiba bu şehri yok edeceğiz. Tanklar patlasın. Ben bu şehirde tank istemiyorum. Patla. Oh be. Tamam, öldürdük onları da. Aha bak şurada bir tane tank var. Şuralarda. Çok gözükmüyor ama. Tamam, patlattık tanklar, güzel. 10 numara da, aha bak şurada bir tane daha varmış. Tamam. Dur şunları patlatalım. Gelmesinler o taraftan. Patla patla. Bak şurada bak bir tane görmedim saymayın. Yani orada da bir tane vardı. Tamam, o tankı da patlattık. Güzel. Tankların hepsini patlattık. Şimdi ne olacak? Neden bu yavaşladı sorması ayıp? He, belki buradan bizim adamları alabilir. Bakın orada bizim adamlar gibi. Yok, bizim adam değil onlar. Öldürelim. Bizim olmayan adamları ben öldürmeyi seviyorum. Dur, patlattılar bizimkiler. Bir tane daha bize ateş eden vardı. Şuralara iyice bir atalım da. Şimdi varsa da. Şu arabayı da bir patlatalım. Yok, patlatmadık. Aha. Aa. Geçmiş olsun. Bu arabanın sahibi yani. Artık araban yok senin. Şöyle küçük bir sahil araban var. Sadece tekerlekleri bir yamuk.
Vallahi biz bütün askerleri buraya yönlendirdik galiba. Baksana, aha şurada. Oradan birisi ateş ediyordu bizim adamları. Ana yukarılara saydırıyorlar şeyleri. Silahları görüyorsunuz değil mi? Beyaz beyaz ışıklar çıkıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi dağın ötesine geçtik. Vallahi burayı biz fethederiz böyle gidersek. Gerçekten. Ölün. Vay. Yok. Şu şeyi patlatmaya çalışacaktım da. Şurada bir tane adam var. Ben onu öldüreceğim. Haydi inin beyler. Selam. Aa, gitmiş o. Selamun aleyküm. Biz de indik hacı. Sizin gibi biz de savaşmaya geldik. Pardon yani uçaktan tarıyorduk da bu sefer de öldük. Hep uçaktan tarayacak değiliz ya yani. Biraz da onlar öldürsün. Şimdi iki tekrar. Koş koş koş. Ben o adama yetişmek istiyorum öldürmek. Çıkın. Yok, yine yerinde yok. Bakın şöyle gideceğiz. Kafasını çıkartacak. Hop lap. Lap. Mis. Adam sanki kafasını duvara çarpmış gibi öldü deminki. Bakın şuralardan ateş... Aa, onlar bizdenmiş de bana bomba attılar. Çıkayım diye. Ne oldu, çıktık. Ne oldu? Daha kötü oldu sizin için. Eceliniz geliyor, eceliniz. Hayır hayır. Yok, gelmiyormuş. Yarı yolda bir trafik sıkıntısı var. Yani arabanın benzini bittiği için gelemedi. Ama şimdi gelecek. Adama bak ya, şurada bekliyor. Pusuya yatmış. Çık. Çıkart, kendini çıkartan adam olur. Evet sen de. Adamın yanlış yerinden öldürdük. Ama adam yok ki. Silah gördüm ama ben. Demek ki yanlış gördüm. Tamam, patladı. Merdiven var. Gel çıkalım merdivenden varsa. Çıkmak çok severim. Abo. İnin aşağı. Ben şu eve girmeyi düşünüyorum. Yani en rahat onları oradan öldürebilirim. Hem daha yüksek hem onları görebilecek galiba. Çünkü onların yanında. Ben o eve hemen sızmam lazım. Koş koş koş, direkt gelir gelmez. Hop. Run.
Hayır, yanlardan vurdular. Evet, bende taktik biter mi? Bitmez. Şöyle bir taktik yapacağız o zaman. Bakın şimdi iyi izleyin beni arkadaşlar. Şimdi anlatsam şu konteynerin yanında duracağız ki yandan ateş etmesinler. Şuradan gelenleri temizleyeceğiz. Gidenleri de temizleyeceğiz. Sonra biz gireceğiz içeri. Taktik o da tavandan tarıyorlar. Şeylerden yani. Taramalı. Yani normal tarıyorlar da bu sefer de tavanlardan tarıyorlar. Demek ki şöyle. Tamam. Koş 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 koş. Ama koşulmuyor ki hocam. Yani imkansıza yakın neredeyse de geçilecek. Dur ya da ben oraya bir tane bomba sallarım ya. Bir tane bombam varmış. Çıkart kafanı diyecektim ki tarıyorlar. Her yerden tarıyorlar ya. O sıkıntı. Direkt o zaman gireceğiz yani. İlk adamı öldürür öldürmez gireceğiz. Hani çıkan var ya arkadaşlar. Ben niye dürbüne girdim ki orada? Ne güzel eve girerdim. Valla bu bölümü geçmek bayağı zor. Ama oraya gitmemiz lazım yani. %1500.999.9. Heh, bak bu sefer o üstten tarıyorlar işte. Nasıl girebilirim o eve? Yandan giriş olsa yandan gireceğim. Yandan girişi yok zaten. Ben oradan atlardım. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.